Türk Eczacılar Birliği'nce koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt genelinde tüm eczanelerde uygulanmasına karar verilen güvenlik şeridi uygulamasına Hatay'ın İskenderun ilçesinde başlandı.
Teşekkür ederim. Şu an uyguladıkları şey çok güzel. Ee, yanlarına bir metreden mesafede yaklaşmamamız lazım. A T M'lerde düşündüğünüz zaman hep arka arkaya, alışverişlerde hep yan yana dolaşıyorlar. Yani eczanede yaptıkları uygulama çok güzel. Şu an mesafede uygun.
Dünyayı saran koronavirüs hastalığının Türkiye'de de yayılmaması için her alanda başlatılan eylem planı kapsamında Türk Eczacılar Birliği de eczane çalışanlarını virüse karşı korumak için bir dizi önlemler aldı.
Vallahi biz zaten korkuyoruz, yaklaşmak istemiyoruz.
Günaydın abi. Sen nasılsın?
Ama yine elimizden geleni yapıyoruz. Güzel güzel. Biz öyle memnun oluyoruz hem onlar için hem bizim için.
İskenderun'da da eczaneler güvenlik şeridi uygulamasına geçerek ilaç alışverişi sırasında virüse karşı salgının özellikle de temasla yayılımının önüne geçilmesi amaçlanıyor.
Bu uygulama çok güzel bir şey. Hem vatandaşlarımıza hem kendimizi koruma altına almamız için Türk Eczacılar Birliği'nin almış olduğu bir karar doğrultusunda bunu gerçekleştirdik. İnşallah bu tedbirler tüm arkadaşlar da yapmış olur, almış olur. Mesafe, virüsün işte bir buçuk metre, bir metre, bir buçuk metre aralıklarla olması nedeniyle bu şeridi koymamız zorunlu oldu. Bunu vatandaşlarımız da duyarlı olmasını istiyoruz.